Selamlar canlar.
Ne yapayım? Sen ekmeğe bakma ama ekmek de bugün güzel oldu.
Günün
Taş gibi olur.
üçüncü videosuna hoş geldiniz. Elimden anahtarı al da.
Ee, ekmek de taş gibi olur.
Ne dedin canım? O zaman evdeki ekmekler varsa bir de biz aldık değil mi? E tamam, olmazsa almayalım ya. Bakarız duruma göre. Gerek olursa bakkaldan alırız artık. Canlar hepiniz iyisinizdir inşallah. Kızımı şöyle bir arabaya koyayım. Gel anneciğim. Geç bakayım bir tane. Geç aşkım. Geç aşkım arabaya. Hadi bakalım. Bir oraya bakarım. Bir de canlar şimdi ee... ha kuzum. Evet anneciğim. Aman aman aman. Aman da aman. Çarşıda dolaşıyoruz. Bazı işlerimiz var. Onları hallediyoruz. İşte alışveriştir, şudur, budur. Ee, şimdi bu tarafta züccaciyeler var. Oraya bir gitmemiz lazım. Çekmece bakacağım. Bakayım bulabilirsem. Bu küçük çekmeceler var ya, dolap içi küçük oluyor. Hep söylüyordum size. Hatta bazı takipçilerim de bana Instagram'dan atmıştı. BİM'e geliyormuş, A yüz bire geliyormuş falan diye. Ama onlar mini minnacık kız, ona ne koyacağım ben? <laughs> Küçücük bir şey. Ee...
Bize büyük koylar.
<laughs>
Large, large, extra large.
Yok yok, o çok büyüklerden değil. Hani ben mutfak için aldığımı demiyorum. Onu, onun ya onun yarısı küçükleri var, dolap içine koyuluyor. Ee, bizim o vestiyerin alt çekmeceleri var ya, oraları Nilay çok karıştırıyor. Ya işte tırnak makasıdır, küçük tornavidadır, şudur budur. Onlar orada çok, Nilay için çok tehlikeli. Onları kaldırmam lazım. Oraya bir gidelim bakayım, bak bulabilirim. Bir ara Ekom'a gittik. Ekom'da da bir tane vardı. O da bozuktu. O yüzden almadım.
Ne oldu kızım?
Şansımı deneyeceğim artık.
Ekrana mı gidiyorsun?
Hı? Bilmiyorum, sen bilirsin vallahi. Aman. Şuraya bir bakalım, şu e, şeye, sıraya. Yine. Oldu oldu, olmadı. Yarın öbür gün bakarız Ekom'a falan. Ne kadarmış burada tişörtler? iki yüz elli üç yüz devam ediyor. Fiyatlar aynı. Ha, iyi, hemen park yeri de bulduk.
Çıkacağım mı?
Ay. Ay şuradaki şeyleri de gördükçe bir tuhaf oluyorum. Lavaboları. Kız anacığım turkuaz renk, siyah. Siyah renk lavaboyu ilk gördüğümde çok tuhafıma gitmişti. Ay dedim, hiç benlik değil. Lavabo dediğiniz bembeyaz olmalı. Yıkadıkça parlamalı. Karşıya geçelim canım.
Annem de şu e, şeylerden alacak. Sehpalardan alacak kendine. Evdeki sehpa çok kötü oldu. Eskidi. üç bin lira mı ne demişler? Annem sormuş da. Biz bin liraya almıştık değil mi? İki sene oldu ben alalı. bin liraya almıştık. Bunlara şimdi üç bin lira falan demişler yani. Ay. Benim eve zigon sehpa almam gerekiyor. Bir türlü alamıyorum. <laughs> Çünkü eksikler bitmiyordu. Şimdi canlar şuradaki şeye, züccaciye bir gireceğim. Ee, tepsilere baksanıza siz. Değişik değişik tepsiler. Gold, bakır rengi, ee, şey, gümüş ve farklı farklı güzel tepsiler. Değişik değişik. Biraz evet şey ama kalite olaraktan bilemeyeceğim yani.
Burada
Yok mu? E bir bakayım yine de. Seç al yüz lira. Saklama kapları, tepsiler ne kadarmış şunlar? Onlar, ay bunlar elli liraydı ha, böyle ikili tepsiler elli liraydı. Vallahi. Şu taraftan bakayım. Hmm. Kupalar. Bunlar ne kadarmış? yetmiş beş liraymış. Aa, bu benim evdeki bu tabaklara benziyor. Çukur. Aa, bunlar güzelmiş ama bak. Çukur. Bak bu tabaklar güzelmiş hele.
Bak ha, pilav için tam ideal işte ha.
Evet.
Ya.
Bak şu ötekiler şundan benim. Şunun gibi olanlar. Bunlar bundan biraz daha küçük.
Bunlar benim bak onlar.
Bizim evdeki siyah şey maviler yok mu?
He. Onlar daha güzel.
Bu, bunlar ufak. Bunlar iyi. Daha tam ideal. Ne büyük ne küçük.
Her türlü yemek yapar onlar.
He. Güzelmiş. Neyse biraz toparlayalım da kendimizi. Biraz gene tabağa falan ihtiyacımız var. Almamız lazım. Şöyle bak.
O düz tabaklardan kalmadı fazla. Düz tabaklar kırıldı.
Evet kalmadı. Şunlar mesela. Çıt çıt kırıldı o tabaklar hep. Kahvaltı seti herhalde. Şunlar tepsiler. Hmm.
Aa, bak bu tepsiler de güzelmiş. Hmm. Biraz geniş büyük tepsi almam lazım ya. Bak şunlar da güzel ama. Oo, bu bayağı büyükmüş. İşte böyle yemek hazırlamaya, kahvaltı hazırlamaya. Ama kenarlarının biraz böyle şey olmasını istiyorum ben. Şunlar gibi. Ay çarptım şimdi.
Bir de bu saatler kaç lira? Saatler. Fiyatları belli mi?
Ay, bunlar da güzel. Ve salata falan yapmaya.
Buradakiler işte yani. Hepsi farklı farklı fiyatlar.
Aslında
Bunlar iki yüz elli iki yüz lira. Şu yüz lira. Bu da yüz lira. İyi değil diyorsun.
bu daha iyi. Evet, bu daha güzel.
Sessiz şarkı böyle şıkır şıkır şıkır. Heh.
Şu
Şu
hmm, şey. Bunlar da güzelmiş. Bak bu tepsilerde. Çok böyle ikili, otantik duruyor yani.
Böyle saat var.
Ne kadarmış saatlerin fiyatı?
Bunlar dört yüz.
Öf.
beş yüz şunlar var.
Yok ya, ne gerek var, böyle sevmiyorum ben pek fazla.
Bu da dört yüz.
Sade düz olsun.
Tamam, bunlar bizim aldıklarımızdan. iki yüz.
Bunlar mesela şu mesela fena değil ama he, ha bu bizimkinden.
Bizim aldıklarımız aynısı.
<laughs>
Hmm.
Şunun
Haydi. Koluma bakın.
hmm.
Uygun mu kızım ya?
Uyudu mu?
Şu şapkayla kadar kafana öyle olur.
Ufacık tavalar da güzel.
Uygun.
Tamam.
Uygun uygun.
Şu tabaklar da güzelmiş bak.
Züccaciyeye baktık da yokmuş. Şu köşede de bir tane züccaciye var. Oraya da bir sorarım, varsa artık alırız, yoksa yapacak bir şey yok. Gene de biz Ekom'un yolunu tutarız ama bugün değil. Bugün vaktimiz kalmıyor fazla. Ha sen neyse ya şey alacağım diyordun ama alacaksın mı?
Meyve dedin ya sen kırmızılar ne sevdik.
He, onu sevdi.
Kırmızıya mı yeşile mi gidelim?
Kırmızı.
Kırmızı mı yeşil mi? Hangi tarafı?
Oh, kahve koktu.
Bunu kahve yaptım ben, o telefon geldi ondan sonra.
Ay. Evet.
Ondan sonra unuttu kaldı.
Yok, burada da yok. Şurada kapalı.
Açık be.
Ha?
Açık be.
Neresi? Şura, şura vardı ya.
He.
Orayı diyorum. De sanmıyorum zaten, orada zaten fazla bir şey.
İleride de vardı epey bir tane.
Çok çeşit. He, orada var değil mi? Bir de oraya bakalım. Ay üşüdüm. Kapattın mı onu iyice? Önceden her züccaciyede bulurdum şu çekmeceyi. Şimdi bulamıyorum. Ön, ne yapalım? Önce oraya mı bir girip bakayım? Sonra döner buraya gireriz. Nerede? İleride miydi? Açık mı ki orası?
Yok, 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 ileride değil mi? Açık kapalı değil.
Açık açık süpürge falan var önünde.
Ha, evet.
He, iyi o zaman. Şu ileride bir tane züccaciye var. Oraya da bir bakacağım bakayım. Bulabilirsem bulacağız. Bulamazsak. Oh.
Yok.
Yaz eve gidince hemen şey yap, haber ver. Haber veriyorlar ya. Ay rüzgar çoğaldı. Şuraya da bakayım da. Ay Allah'ım inşallah vardır ya. Yas dört adet yastık alezi yüz lira diyor. Aa, Ali bir bakalım şu yastık alezlerine. dört adet yastık alezi yüz lira diyor.
Ya değişiyor.
He, küçük çekmece var mı sizde? Bu büyük çekmecelerin bir küçüğü oluyor ya.
Yani
Onların küçüğü oluyor hani biraz daha.
şöyle tezgah oluyor ya.
Mutfakta falan hani kullanıyor, kaşık falan koyuyorlar içine.
Onlar minyatürleri diyelim yani.
Bir bakayım ben gene de.
Ne?
Uf. Ay aman Allah'ım bu ne soğuk.
Dışarıda soğuk. Öyle böyle değil. Rüzgar çıktı. Rüzgarla beraber soğuk. Aman Allah'ım.
Yok ya, sanki kalmamış herhalde.
Yok mu? Ay niye acaba? <laughs> Her kaç tane züccaciye gezdim bulamıyorum.
Vardı ya da başka yerini değiştirdi. Acaba ben mi bulamıyorum diye bakıyorum da.
Ben baktım görebilir miyim?
<laughs> Ben de bazen baktığımı göremem. <laughs> Evde
Aynen, çünkü hani ben çok durmadığım için.
evde bir şey ararım, bakarım bakarım.
Çünkü yerini değiş...
Baktığım yerde durur ama göremem.
Bazen yerini değiştiriyor.
Ha, evet tabii ki. Şöyle yukarılarda falan, genelde de yukarıda olur o tarz şeyler.
Yoksa vardı önce. <coughs> Karşıya geçti, gelseydi kendine sorardık.
Yok herhalde.
Büyük çekmecelerden var.
Büyükler var.
He.
Yok herhalde, olsa görürdük.
Hmm. Ay. Bu şey alezleri nasıl?
Hani ondan şu anda yoksa yarına gelecek.
Yastık alezi. Öyle mi?
Bunlar çok güzel bak mahallede.
Bu sizin getiren şeyler de yok, bulunmuyor mu acaba? Ondan getirtiriz.
Ya ben hep geziyorum da bulamıyorum o çekmeceden ya.
Çünkü o plastik gelen şeylerin ufakları işte şöyle tezgah üstü şöyle oluyor ufakları.
Ne kadar güzel.
Yok, göremedim, demek ki bitmiş.
Yok. Ondan getiremiyoruz. Getiriyor.
Gelmiyor mu Fatih?
Yok, telefon etti mi kendine kadar?
Şöyle ben dur bir geçebilir miyim? Şöyle geçeyim.
Ha, geldi geldi.
Heh, iyi bir soralım bakalım.
Geldi mi?
Züccaciyeye baktım, orada da yok. Ee, askıya ihtiyacımız vardı. Askı aldık bir tane. Ee, haftaya cumartesi getiririm dedi. Haftaya bir bak şansımı denerim, bakarım artık. Varsa var, yoksa yok, yapacak bir şey yok. Ay. O küçüklerden de yok ama ha.
Yok. Değil mi?
Onun ufaklarından olsa gene hani tornavida şu bu onları koymak için gene topar alırım ondan. Ondan da yok niyeyse. Bulamıyorum.
Şey mi var?
Şunlar ne? Minik minik doğranmış.
Gitsem mi?
Ha? Kimse yok mu? Sorardık. Var ya.
Şekere benziyor. Bu ne? Şeker mi?
Şeker mi?
Hangisi efendim?
Şunlar.
Renkli renkli.
Ee, onlar efendim e, kuru meyve.
Kuru meyve ne? Yani karışık o zaman.
Karışık, evet efendim.
Neyin mesela?
Ha.
Yeşiller ne? Onlar kivi falan mı yoksa?
Kivi herhalde.
Doğrudur.
Yok.
Doğrudur efendim. Kivi.
Yeşiller kivi mi?
Daha yani küçük küçük boydan var.
Şu. Bu da kuru. Bunlar hep kuru meyve de.
Hepsi kuru meyve efendim.
Evet. Neyin yani ne meyvesi mesela?
Hepsi kuru meyve.
Şu ne meyvesi?
Vallahi tadına bakmadım. Bilmiyorum hocam.
Hmm.
Ha şu limon mesela, şu limon. Ka- kavun, kavun.
Limon mu? Limon o kadar koyu olur mu ya? Boyama.
Yeşil, yeşil limon. Kabuğu.
Gıda boyası mı yapmışlar dedim.
Evet. Bu şekilde.
Bir şey var.
Anladım.
Evet. Portakal var, turunç var.
Hmm.
O en baştaki nedir? Kavun ne?
Ne?
Üstteki.
Şu şey galiba Hindistan cevizi mi?
Efendim o Hindistan. Hindistan cevizi.
Değil mi?
Evet doğrudur.
Evet.
Onu eşim tüketiyor daha. Çok güzel efendim o. Ee, bir şeyi vardı, hastalığa iyi geliyormuş da.
Hmm.
Bilmiyorum.
Önce çekirdek kaldı mı?
Neyse sonra yok canım, çekirdeğimiz bitti.
Çekirdek kaldı mı evde? Şuradan bize versene tazelerden ya.
Ne kadar vereyim efendim?
Ne kadar çiçeği?
yüz elli efendim kilosu.
elli.
Evet.
Bu biraz ver bana.
Kilosu yüz elli de.
Ben yapar
Tabii. Tabii.
Şu şu ayrı mı bunlar?
Bunlar güzel zaten tuzlu işte. Sıcak sıcak tutuyor işte.
Tamam ondan al. Şundan bize böyle sıcak sıcak verirseniz.
Ben onu elli lira ver bize.
Akşam çayın yanına illa
Şey alalım mı?
bir şeyler istiyoruz.
Bunlar kız, kızarmış şey.
Hı? Neyse çekirdek aldık. Allah akşamları çayın yanına illa canımız çekirdek istiyor. Halktan'a gitmek gerek. Halktan'a gidersek hepsinden alırız.
Aslında yerinde bir büyütse var ya.
Vallahi ya.
Çok güzel olur. Çok güzel alan
Gerçekten ya. Bence onlar o dükkanı böyle hemen yanında, sağında, solunda.
çok yeri güzel. Yeri, yeri, yer olarak güzel işte. Onun
Bunlar da elli lira. Günlük evde giymeye iyi yani. Şey yapmayalım. Nerede Ali? Heh. Canım. Biraz önce bir mağazaya girdik de çok kalabalıktı. Dedim başka bir zaman girer bakarız. Bir iki bir şeyler alacaktım. Pijamalar falan çok uygundu valla. yüz lira fiyatı. Bir alana bir bedava. Dedim şimdi zaman yok, giyip denemek gerekiyor. Zamanımız yok. Yarın ya da öbür gün falan gelip gündüz bakarız vakitlice. Çarşı işimiz bitmiştir. Hava da çok soğudu. Nilay da uyudu kucağımızda. Doğru arabaya ve eve. Hadi geç canım. Ha?
Ya.
Aradığım şeyi bulamadım ama bakarız yarın ya da öbür gün bakarız. Çekirdeğimiz az kalmıştı akşamları.
İnternete bakma. İnternetten bakalım.
He, bakmıyoruz ama bilmiyorum vallahi internette de var mıdır ki böyle şeylerin satışı?
Ama tabii vardır tabii ya, Allah Allah.
Bir bakayım bakalım, eve gidince internetten bakayım ben ona.
Ama işte sağlam değil, ne çıkar nasıl çıkar bilemezsin yani.
Ee, çekirdek aldık. Halktan'a gitmemiz gerekiyor da şehir içine, çarşı içine çok fazla şu an girmeye şeyimiz yok. Ee, de, akşamları çayın yanında illa biz şu çekirdeğe alıştık. <laughs> Çekirdek aldık, az kaldık. Bir de e, yastık kılıfları dört tanesi mi yüzdü? Kılıf değil. Ee, şey.
İçim ya aslanım ne bir şey.
Neydi ya?
Ne oldu kızım?
İç. Ne oldu annem?
Ne oldu kızım? Bak.
Neydi o şeyin ya?
Ne oldu?
Söyleyemedim. Yastığın kılıf, iç kılıf olur ya. Ha, iç kılıf. Dört tanesi yüz lira. Ee, bakayım artık haftaya bir tane bir yer dedi ki e, haftaya cumartesi dedi, hani mal getireceklermiş. Haftaya cumartesi gel bak dedi.
O yastık şey için dedi.
Varsa alırım dedi.
Yarın gelecek yastık.
Tamam. Ha?
Yastığı yarın getireceğim dedi.
Tamam işte onun için dedi ya, cumartesi dedi, haftaya dedi.
Yastık için dedi. Mal almaya gidersem dedi.
Yastık için. He.
Bakarım dedi.
Neyse işte önümüzdeki hafta gider bakarım bir artık. Bakarız duruma göre.
Buraya bakın.
Neye bakalım?
Buraya bakın.
Hmm. Oh, eve geldik canlarım. Evden bir çıktık mı? Hemen de gelemiyoruz. Oraya uğra, buraya uğra, bilmem ne. Oh. Oh. Ver annen bana alışveriş poşetlerini. Şuraya yere koy.
Iıı.
Var mı başka? Var herhalde.
Galiba var, öyle duruyor. Var mı başka?
Yalnız şey olmuş. Bu halı niye kaymış? Buraya şu kalın halıları sermem lazım benim ya.
Yokmuş.
Ver canım. Ver ver ver.
Ne?
Ekmeğimiz vardı değil mi? Ekmeğimiz, ekmek şey yapmadık ama.
Değil mi?
Hmm. Neyse yerleştiririz birazdan. Şurada dursun bunlar. Oh, bir ellerimi yıkayayım.
Şimdi tabii.
Ay. O robot süpürdü mü orayı? Ana. Rüzgar çok esmiş. Rüzgar çok esince bizimkiler e, Aylingil yani şeyleri şurayı şöyle yapayım. Çiçekleri falan indirmişler. <laughs> Düşmüş, devrilmiş. Nereye koyayım bunları ben?
Şunu içini sil hele. Şimdi yapıştırayım ben.
Dur. Çekil bir. Sen bunu yapıştırmadın mı?
Yok ya şurası ya. Ya yapıştıracağım dedim ya. Şimdi diyoruz diye.
He.
Evet şurada bir yerdeydi. Aynen. Burada. Şurada mıydı?
Belli bile değil. Nasıl?
Ayrılmıştı şeyden dolayı.
Evet. Şeyim.
Heh burada işte. Ha.
Ha. Tamam koy bir dakika o zaman. Bir saniye koy onu sen.
Ayrılmıştı şey.
Şu peçete.
Şey ayrılıptı. Yani şey olmasın bir daha büyümesin diye.
Anladım.
Kesinlikle.
E ben siliyorum hemen, yap da o zaman şey şey e, çöp poşetine koyayım.
Tamam şimdi şey yap, yapacağım ya.
Tamam.
Islak mendil şey var bana, temizlik mendili var bir tane de.
Nereden hocam?
Aha orada elin altında.
Hani ya?
İşte. Yani eline meline bir şey değmesin içinde böyle sileyim de.
Benim göster bana.
Ha?
Bak şunları. Bunlar bomba bunlar.
Ne oldu? Heh, tamam o zaman. Şimdi şurası.
Ne oldu anne?
Ne olsun aşkım?
Ne yaptınız?
Alışveriş falan yaptık geldik. Ee, bunlar devrilmiş mi rüzgardan?
En sevdiğim çiçek o köküne bir şey olmadı Allah'tan.
Ha.
Hmm.
Neyse. Ne yapalım? Çok rüzgarda bunlar devriliyor.
Allah'tan Allah'tan onun kök. Ben sana dedim çıkmadan önce kapat kapat dedim.
Ne olmadan önce?
Kapat dedim ben sana çıkmadan önce.
Ne zaman dedin kız? Duymadım öyle dediğini.
Bilmiyorum. Ben dedim.
Gerçekten duymadım.
Kapat dedim ben sana duymamışsın.
Çiçeklerim ikide bir devriliyor.
Bu düşmüş.
Bu düşmüş bu.
Bu
O düşerken onu düşürmüş. Bu düşerken düşürmüştür onu.
o saksıdan direktmen düşmüş.
Tamam, düşerken normal.
Şey toprağın azıcık şöyle şey olmuştu.
Şu orkide.
Orkide.
Şu şu.
Onu ben şey koydum.
Onu sen mi şu indirdin?
Ha, pencereyi kapatmak için.
Nereye koysak? Şurada kalsın o zaman bunlar ya.
Pencereyi kapatmak için ben onu oradan indirdim.
Ee, çok rüzgardan düşmüş çiçekler. Bu bu tarafa. Bu da bu tarafa.
Çöpünü bitirdim.
Madem öyle.
Ama kontrol etmedim.
Niye eteydin ya kızım?
Edesim gelmedi.
Sıkıldın mı?
Evet. Sıkılmıştım ben.
Neden?
Haydi.
Ne dedim? Efendim?
Yapma değil.
Heh.
Değişik insandı.
Bunu da böyle koyayım. Şunlar şurada kalsın.
Yine.
Yok yine var. Yine.
Yine.
Tut hele Allah'ım yarabbim.